Anne bana şeker ver.
Ne vereyim anneciğim?
Abur cubur ver.
Al kızım, buyur. Hadi git içeride akıllı akıllı ye, tamam mı? Hadi bakalım.
Uykum geldi anne.
Uykun mu geldi anneciğim? Tamam, yanına koy. Uyu. Uyanınca yersin, tamam mı? Ay ne kadar güzelmiş kulaklığın kızım. Şimdi ben birazcık temizlik yapacağım. Birazdan geleceğim, tamam mı anneciğim? Aa, o da ne? Ne gördüm orada? Şeker mi o? İnanmıyorum. Karnım çok acıktı ya. Karnım acıktı. Ben hemen gideyim de şuradaki şekerleri alayım. Ay Meryem'le annesi görmeden hemen gideyim de alayım ya. Ay nasıl acıktım. Bu Meryem de uyumuş ya. Şapşal kız. Şekerleri yanına koyup uyunur mu hiç? Demir adam alıp kaçar diye hiç düşünmedin mi? Ay gülmemeliyim, gülmemeliyim. Bir tanesini Ali İmran'a verdim, bir tanesini de ben aldım. Şuraya gideyim saklanayım da yiyeyim ya. Bakayım saklanacak yer arayayım. Ay buralar olmaz, buralar olmaz. En iyisi ben perdenin arkasına saklanayım. Ay karnım nasıl acıktı. Resmen davul çalıyor. Güm güm güm. Karnım davul gibi çalıyor ya. Güm güm güm. Ay burada olmaz ya. Ne güzel televizyon izleyecektim ya. Ama bu Meryem var ya, bu Meryem kesin beni burada bulur. Perdenin arkasına saklanayım hemen. Şöyle perdeyi çekeyim üstüme. Kimse görmeden şurada şekerimi yiyeyim ya. Bir tanesini de Ali İmran'a verdim zaten. Sen nereden çıktın çocuk ya? Ben ne güzel tek başıma yiyecektim. Kızım Meryem, sabah oldu, uyan artık. Uyan anneciğim.
Şekerlerim.
Şekerlerin nerede kızım?
Bu şekerlerimi kim aldı?
Kızım, ay <laughs> bir tanesini kardeşin almış kızım. Onu da sana verdi. Ama Meryem mavi.
Şey var.
Meryem o mavi şekeri zaten ben kardeşine vermiştim. Kırmızı şeker senindi. Nereye gidiyorsun kızım? Aa, orada biri mi var? Meryem dur dur. Sana zarar verir. Kızım mavi olan kardeşini bırakır mısın? Onu yiyemezsin anneciğim, o kardeşinin.
Kırmızı olan senindi. Bak bak oraya biri maskeli saklanmış. Ya bıraksana şekerimi ya. Cadı kız. Bu da benim olsun, ne olacak ki? Karnım çok acıktı. Ben yiyeceğim onu. Hayır maskeli bırakır mısın? Kızımın o. Ali İmran ablana yardım et. Ali İmran ablana yardım et. Ali İmran ya bunlar ne yapıyorlar? Ya bırak benim şeker benim. Defol git yanımdan. Ya gider misin? Git ya. Ali İmran ablana yardım et. Ali İmran ablana yardım et. Baksana vermiyor. Demir adam gider misin evimizden? O benim kızımın şekeri.
Ama ben de yemek istiyorum.
Onu ben yemek istiyorum. O benim şekerim. Hayır o benim kızımın şekeri. Meryem alsana şekerini. Meryem hadi sana güveniyorum. Hızlıca çek. Çek anneciğim. Ya ben demir adamım. Ben çok güçlüyüm. Kimse benden şekerimi alamaz. Ben bir demir adamım. Oğlum, oğlum maskesini aç. Maskesini aç. Kimmiş bu ya? Kimmiş bu? Aa, kimsin sen? Toprak sen misin?
Evet.
Niye kızımın şekerlerini alıyorsun Toprak? Bir de sesini değiştirdin. Nasıl yaptın o demir adamın sesini?
Çok değiştiriyorum.
Ya Toprak sen var ya. Meryem. Meryem kızım baksana ne oyunlar çevirmiş ya. Sırf şekeri almak için. En iyisi biz kardeşinin şekerini ona verelim. Siz kardeş kardeş yiyin, tamam mı?
Hayır kardeşim ısınmasın.
<laughs> Toprak sana şeker yok ki. Toprak bak yine maskeyi takmışsın. Maskeyi takıp adını değiştirme. Bak maskeyi takınca sesin değişiyor Toprak. Ben de şeker istiyorum ulan. Ya dur demir adamı nasıl hareketler? <laughs> Ya dur dur demir adam dur. Ben gidip bir tane de sana şeker getireyim. Hadi bir tane de toprağa getirelim kızım. Demir adama getirmeyelim. Demir adam çünkü bizi korkuttu.
Ya
Kızım kızım toprağa getirelim ama demir adam sesini değiştirdi. Bizi korkuttu ya. Öyle olur mu Toprak? Biz de evimize gerçekten demir adam geldi sandık. Hadi kızım ben gideyim bir tane toprağa şeker bulayım da geleyim. Şuraya saklamıştım ya. Ben yiyecektim bunu. Şuraya saklamıştım.
Bana ver.
Hayır demir adama vermeyeceğim. Bana ver, bana ver. Hayır ben toprağa vereceğim. Bırakır mısın? Bırakır mısın? Ben istiyorum dedim ben. Acıktım. Ya çıkar maskeni. Çıkar maskeni. Al şekerini. Ali İmran'a da ver. Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık.
O zaman dans. Disco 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 dans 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 dans. Disco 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 disco. Dans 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 dans. Disco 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 dans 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 dans.
Hayır.